Aç mısın oğlum?
Senin sarmalarını yemek için aç olmaya gerek yok ki.
Yarın akşama da mantı yapayım diyorum.
Yarın olmaz. Okul gezisi var. Sonraki gün yaparız onu.
Ne gezisiymiş bu? Nereye?
Ballı kayalar, doğa yürüyüşü. Tek gece öbürsü gün buradayım.
Nasıl bir geziymiş bu? Yani yolu öyle tehlikeli falan mı?
Değil anne.
Şart mı yani şimdi gitmen? Yaşadığımız onca şeyden sonra.
E, şart değil ama herkes gidiyor. Ben de orada olmak istiyorum.
Cihan da geliyor mu? O hasta arkadaşın. Baban anlattı, oradan biliyorum.
Evet, gelecek ama o hasta değil. Yani henüz değil.
Çok zor bir şey. Hem kendisi için hem de ailesi için.
Ama aileler böyle günler için var, değil mi anne?
Mahir, yoksa sen arkadaşını, Cihan'ı korumak için mi gidiyorsun bu geziye? Sandığın kadar güçlü değilsin oğlum. Sevdiğin birini daha kaybetmeyi kaldıramazsın sen.
Çok yaklaşma diyorsun yani. Sarma çok güzel olmuş.